Sıradaki sorumuz iki tane yapışık çemberimiz var. Bakalım. O bir ve O iki merkezli çemberler şekilde gösterilmiş. Merkezlerim O bir, O iki. Buna göre çemberlerin çevreleri toplamı kırk sekiz santimetre olduğuna göre O bir, O iki arası uzunluk kaç santimetredir? Şimdi öncelikle şunun çevresine bakalım. Şuraya R bir diyelim. Şuraya R iki diyelim. Yani bunun çap-, yarıçapı R bir olsun, bununki R iki olsun. Buradan ilkinin çevresi iki çarpı pi'yi ne alacakmışım? üç. üç çarpı R bir. İlk çemberimin çevresi olur. Artı iki çarpı üç yani pi çarpı R iki de küçük çemberimin çevresi oldu. Bunların toplamı neye eşitmiş? kırk sekize. Şimdi üç kere ikiden altı R bir artı aynı şekilde altı R iki eşittir kırk sekizmiş. Hatırlarsanız dönemin başlarında, ilk dönemin başlarında öğrenmiştik ortak çarpan parantezine almayı. altı parantezine alırsam burada, burada ne kaldı? R bir. Burada ne kaldı? R iki. kırk sekize eşitmiş. Peki ben altı ile neyi çarparsam kırk sekiz olur arkadaşlar? Burada bunu düşüneceğim. altı ile sekizi çarparsam kırk sekiz olur. Yani R bir artı R ikinin sekize eşit olduğunu buldum ki bana da O bir O iki arasını yani R bir artı R ikiyi soruyordu. sekiz olarak bulduk. Bu şekli, bu şekilde biraz korkutucu soru ama hiç korkmayın, gayet kolay bir soru. A B C D bir kareymiş. G, F, C noktalarının geçtiği yarıçapı dört santimetre olan çeyrek çember ve karenin dışında D E F noktalarının geçtiği yarıçapı iki santimetre olan çeyrek çember yukarıdaki görselde verilmiş. Şimdi hemen verilenleri yerleştirelim. Şurası dört ise burası da dörttür. Burası iki ise burası da ikidir diyeceğim. Verilen bilgilere göre A, E, F, G, B noktalarının oluşturduğu taralı şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi ne yapacağım? Öncelikle karenin çevresini bulacağım. Karenin çevresini bulabilmek için şuna ihtiyacım var. Bir kenar uzunluğuna. Şurası dört, şurası iki olduğuna göre şurası da iki olacak. Yani buranın tamamı ne olacak? altı. Çevre için ne diyeceğim? altı çarpı dört. Bu karenin çevresi.
altı çarpı dörtten yirmi dört santimetre diyeceğim çevresine. Şimdi şu çemberin çevresini bulalım. Ee, iki çarpı pi yerine üç alacağım. üç çarpı r'miz neydi? dörttü. üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört. Ancak bu bir çeyrek çember olduğu için ne yapacağım? dörde böleceğim. O zaman bunun çevresi ne olacak? Şu çeyreğin çevresi altı olacak. Şu tüm karenin alanından bu altıyı çıkaralım. yirmi dört eksi altı on sekiz olur. Şuradaki kalan çevre şu kısım. Şimdi şunu da ona eklemem gerekiyor. Öncelikle şu çemberin de bir çevresini bulalım. iki çarpı üç çarpı iki on iki olur. Bunu da dörde bölmem gerekiyor çünkü bu da çeyrek bir çember. Buradaki o zaman çeyrek çemberimin de çevresi üç santimetre oldu. Şimdi burada şurada kalanı on sekiz bulmuştum. Ne yapacağım? on sekiz ile şu taralı alanı istediği için bunu ona eklemem gerekiyor. üçü toplayacağım. yirmi bir santimetre taralı şeklin çevresi olur arkadaşlar. O merkezli yarım çember K L M N dikdörtgenin içine L M kenarına değecek şekilde yerleştirilmiştir. M N yedi santimetre olduğuna göre taralı bölge çev-, bölgenin çevre uzunluğunu soruyor bize. Şimdi verilenleri yerleştirelim. Burası yedi ise şurası da yedidir. Ancak benim burada görmem gereken şey şu. Şu O'dan şuraya indirdiğim şey R midir? Burası da R, burası da R. Peki ben bununla bunun birbirine eşit olduğunu görebiliyor muyum? Evet, o zaman burası ne olacak? yedi. E burası yedi ise burası da yedidir. Burası da yedidir. Aynı şekilde yedi, yedi olarak yazabilirim. Yani uzun kenarın toplamı on dört santimetre diyebiliriz. Taralı bölgenin çevre uzunluğunu istiyor. Şöyle yapacağım. Bu dikdörtgenin çevresini bulacağım ve yarım çemberin çevresini çıkardığımda bana geriye taralı bölgenin çevresi kalacak. Şimdi dikdörtgenin çevresini nasıl bulacağız? Şurası on dört. Yukarısı on dört. yedi artı yedi. Bütün kenarları ne yaptım? Topladım. Ne oldu burası? kırk iki santimetre oldu. Dikdörtgenin çevresi. Şimdi ne yapacağım? Çemberin çevresini bulacağım. Bu dikdörtgende Çemberin çevresi iki çarpı pi'yi üç alıyormuşum. üç çarpı R. Benim yarıçapım ne? Ne bulduk? yedi bulduk. yedi. Buradan ne geliyor? kırk iki geliyor. Çemberin çevresi de. Ne yapacağım ben? Bunu ikiye böleceğim. Çünkü benim yarım çemberim var. yirmi bir bulurum yarım çemberin alanı. Şey, pardon, çevresini. Şimdi ne yapacağım? Geriye kalan taralı kısmı bulmam için dikdörtgenin çevresinden yarım çemberin çevresini çıkaracağım. Yani kırk iki eksi yirmi bir. Geriye yirmi bir kalır. yirmi bir santimetre benim kalan taralı bölgelerimin çevresinin toplamı olur. Sıradaki sorumuz. Çevresi otuz santimetre olan çemberin çapı kaç santimetredir? Şimdi çevre neydi? iki çarpı pi çarpı r. Ne yapıyorum? iki çarpı r yerine ne yazabilirim demiştim en başta. Pi çarpı, şimdi iki R neyi veriyordu? Büyük R, yani çapı veriyordu. Benden de zaten çapı istemiyor mu? Ne yapacağım? Bu neye eşitmiş? Pi'yi de üç alacağız bu arada arkadaşlar. üç çarpı çap eşittir otuz santimetreymiş. Ben üç ile neyi çarparsam otuz olur? onu çarparsam otuz olur. Yani buradan benim çapım on santimetre gelir. dört yüz seksen metre uzunluğundaki tel kullanılarak birbirine eş on adet çember elde ediliyor. Buna göre elde edilen çemberlerin birinin yarıçapı en fazla kaç santimetredir? Şimdi öncelikle on tane çember edildiğine, elde edildiğine göre eş olan dört yüz sekseni ona böleceğim. kırk sekiz. Bu kırk sekiz neyi veriyor bana? Bir tane çemberin çevresini veriyor. Benden ne istiyor? Elde edilen çemberlerin birinin yarıçapı en fazla kaçtır? Şimdi çevre kırk sekiz. Nasıl bulunuyordu? iki çarpı pi çarpı r olarak. Pi'yi yine üç alacağız. Pi yerine üç yazarsam kırk sekiz eşittir üç çarpı ikiden altı çarpı r olur. Peki ben altı ile neyi çarparsam kırk sekiz elde ederim? sekizi çarparsam kırk sekiz elde ederim. Yani benim çemberimin yarıçapı sekiz santimetre olabilir. Bu kadardı arkadaşlar konumuz. Sizden ricam dediğim gibi en başta da not alarak izlemeniz ve bol bol soru çözmeniz. Çözemediğiniz yerlerde mutlaka ulaşıp sorularınızı sorun. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim.